Gülüşme.
Hayır, öyle şeyler yapmayın.
Buna hazır değilim.
Hangi kanalda çıkacağız?
Ya bak canım, kartonda 2,5 kilo olmuş. 350 lira diyorlar bile yani. Tuttum İsa'ya sorayım bakayım bir dedim.
Bunu ben yaptım bana şimdi.
Şey atayım, mesaj atayım dedim. İsa abi dut var mı bizde dedim.
Abi dur bir anneme döveceğim.
Fazla dedim. Şimdi siparişleri Artık devam mı diyor? Artık devam mı diyor? Şimdi dolar aldı.
Bir de ben poz vereyim be.
He ya.
Değil mi?
Ulma başlamış Mehmet. 2 gündür hava kapalı, kapalı gidiyor ya. Silifke'de meşhur Silifke çileği açık hasadımız başlamıştır. Silifke'de bu yıl 20 bin dönüm araziden 80 bin ton çilek beklenmektedir. Şu anda piyasada değeri kalitesine göre 15 ile 30 arası gitmektedir. Şu anda çilekler biraz az olduğu için ihracatımız açılmadı. İnşallah Nisan ayında ihracatta Rusya, Azerbaycan, diğer ülkelere başlayacak. Şu anda Türkiye'de tüm illerimize zaten yapıyoruz. Silifke çileğini anlatmaya gerek yok. Zaten Silifke çileği bir marka. Bu arada Silifke çileği Silifke'de 3000 ailemize katkıda bulunmaktadır. Ekonomimize katkıda bulunmaktadır. Esnaflarımıza, yani Silifke'nin geçimi çilek diyebilirim yani. Ulan geri döle yazmışım. Vardı vardı. <laughs>
Ankara'da arkadaşlarım gördün mü? Bizim Kadriye çilek toplar diyecek. Haberlerde ben Kadriye'yi gördüm diyecek.
Yığma ya. Yığdı mı? Az az.